Ruby ticaret serimizin dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, artık eskisi gibi lafları fazla uzatmayacağım. Hemen şöyle bakalım ne kadar satışımız olmuş. kırk yedi won satışımız olmuş. Dünden beri hiç girmedim oyuna. Ruby mi dedim? Aa işte aklımız Ruby'de gitmiyor. Allah söyletmiş. Marmara arkadaşlar. Marmara ticaret seri-, serimizin dokuzuncu bölümü. <laughs> Şöyle kırk yedi won'u üstümüze alalım. Daha satılacak biraz itemlerimiz var. Ee, fiyat güncellemesi yapmayı düşünmüyorum. Bunlar bugün de bu şekilde pazarda kalsın. Eğer bugün de bu şekilde satılmazsa yarına bir fiyat güncellemesi yaparız. Şimdi bu üstümüzdeki parayla biraz ticaret kovalayalım. İyi seyirler. Allah'a emanet.
Now here's a story about a woman with dreams, so picture perfect at thirteen and ebony queen. Beneath the surface, it was more than just a crooked smile.
Arkadaşlar şimdi şöyle ilk ticaretimize, e, yirmi şeytanlı bir abonoz alacağım. E, üç tane koymuşlar. Şöyle göstereyim. Bu sayfada değildi. Aynen bir tane burada. E, şu arkadaşın pazarını bulmak istiyorum. Bir tane daha çekeyim. Önce bu arkadaşın pazarını bulayım. E, çekemesek de başkasına hayırlı olsun. Pazarını bulayım, geliyorum. Bunları üçer won'dan çok rahat satıyorum. Hatta bunlardan neredeyse on beş yirmi tane falan sattım. E, pazarı da buradaymış. Hemen pazarında da sizinle beraber bakalım daha böyle piyasa altı ne var diye. Şöyle, e, yirmi şeytan aynen iki elli iki bunu çekelim. Ondan sonra şöyle bir bakalım on beş rüzgar yirmi şeytan. O güzel güzel bilezik. iki bin E P, bin beş yüz E P, beş saldırı hızı, bin E P, iki kritik. Bunları normal fiyatından koymuş. Şöyle bakalım tekrardan yine ne olur ne olmaz. Bütün itemlerine sersemlikti. iki ondan sersem on zeka beş on. Ee, şunu üç won'a satar mıyız bilmiyorum. Gitmez diye düşünüyorum. Tamamdır. Şöyle şu üç bize hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, on dokuz yemiş kuşağı iki buçuk won'dan buldum. Bunu çekiyorum. Hemen pazarını buldum. Ya aslında yayında göstermeye gerçekten <laughs> korkuyorum. E, çünkü hemen çekebiliyorlar arkadaşlar sağ olsunlar. Böyle biraz K S falan yiyebiliyorum o tür durumlarda. Şöyle on kritik falan, başka alabileceğimiz bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun, bunu da üç won'a satacağız. Arkadaşlar şimdi şöyle bir karar aldım. E, piyasadaki bütün yirmi şeytanlı abonozları toplayacağım. Ben bunları yani siz de, e, şeylerden görmüşsünüzdür, videolardan. Çok rahat bir şekilde üç won'dan direkt satabiliyorum. Yani toplam bize karı mutlaka iki üç won olacaktır. Şu şekilde alayım üzerimde yank bitene kadar. E, piyasada yirmi şeytanlı bizden başka ucuz da bırakmamış oluruz. Şöyle bir-, biraz daha bakayım.
yirmi şeytanlı bir tane de var. Bunda paramız yetmiyor. Ondan sonra ha, ben biraz daha won bozdurayım. Dediğim gibi bunları çok rahat üçer won'dan satabiliyorum. Ben çekeyim birkaç tane daha, pazarı doldurayım. Arkadaşlar hemen şöyle, e, iki won yirmi M kuşak aldım. E, abanozları çektim bu arada, yaklaşık on bir on iki tane çektim. Bunu iki yirmi yediye atacağım. E, elimizdeki parayı seri döndürmeye çalışacağım şimdi. E, abanozlar yarına kadar satılır diye düşünüyorum. E, bunlar yani bu tarz itemler, şu anda kuşak tarzı itemler bizi seri seri paramızı cebimize koyalım. E, şey yapalım. E, seri seri döndürelim. üç M beş M üç M beş M on beş yirmi tane item alsak bir iki won gibi kar bırakıyor. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi de şöyle, e, yirmi şeytan, on rüzgar, artı dokuz demir kask bir won'a bedava fiyata. Ben daha dün bunun aynısını, e, beş won'a falan satmıştım. Bilmiyorum arkadaş neden böyle kurmuş. on hayvanı falan da var. Gayet güzel bir şey. Mavi taş zırhı artı dokuz yansıtmalı, on I P absorbe, on ateş, iki bin I P. iki won'a da bunu çektim. Bunun sadece mavi taş yansıtması da bu arkadaş neden bu kadar ucuza kurmuş ya? Bir won'a şöyle yirmi şeytanlı, on yarılı. Ben şunu da çekeyim, üstümüzdeki para bitsin. Bu da bir buçuk eder diye düşünüyorum. Gerçekten güzel bir kar oldu. Sadece şunun yansıtması yedi sekiz won diye tahmin ediyorum ki Efsunları da kötü değil. on ateş, on I P absorbe, iki bin I P. Yani şundan bunu bir won aldık. E, bunu iki won aldık. Bunu bir won aldık. Buradan toplam, e, hesapladığım şeylerde satış olursa yaklaşık on on iki won karımız var. Gayet güzel oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, on rüzgarlı beş efsun <clears throat> değişmelik, e, bir Lycan kaskı aldım yetmiş beşe mi? Bunu da bir won yirmi beşe falan koyarız. E, burada on beş rüzgarlısı var. Şöyle bir on beş rüzgarlı daha, on ateş. Ne ateş bu seviyelerde daha fazla para ediyor. on ateş, on şimşek, on rüzgar, üç element, bir buçuk. Bir dakika, bu bayağı uygun. Ben bir parayı bozayım, bunu da çekelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şöyle göstereyim. Ee, arkadaşın pazarında vardı birkaç tane item ama üstümüze para yoktu. Şöyle yetmiş beşe mi aldığım kaskı bir otuza koydum. Ee, bir buçuğa aldığımı da beş won'a koydum. üç element. Yani Lycan itemleri biraz zor bulunuyor. Gideceğini düşünüyorum. En, en kötü dört üç won'a falan satarsak yarı yarıya bir kârı var. Güzel oldu. Ee, şimdi pazarda satış olmasını bekleyeceğiz. Arkadaşlar şöyle dün yirmi beş won'a aldığım iki tane ateş ayakkabısını şimdi otuz won'a sattım. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaş güle güle kullansın. Arkadaşlar şimdi şöyle de burayı toplam yedi won almıştım. on beş won'a da arkadaşa satıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Hayrını görsün. De on beş won'dan çok fazla edecek item var. Sadece şunun yansıtması neredeyse alıcısına bir on won civarı falan. Hayırlı uğurlu olsun.
Nasıl orası yedi won'du derseniz videolardan bakabilirsiniz. Zaten o, e, zırh, demir kask ve bakır küpeyi dört won'a aldım. Diğerini bir yetmiş beşe almıştım. Kaskı yetmiş beşe mi? Onu da bir buçuk. yedi buçuğa aldık. on beşe sattık. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, bir won doksan dört eme değişmelik bir abonos küpü alıyorum. Şöyle elimizde önceden kalma dört tane efsunumuz var. Ha, buna ne gelirse bizim karımız olacak. yirmi şeytan bir won kâra geçirir. yirmi eşya on won kâra geçirir. O şekilde atacağız. Bakalım. Hani buna V S'lik gelme ihtimali de oluyor. Ee, falan filan. Şöyle bir tane daha. Sonuncuyu da aşkım sen atar mısın? Aşkım şunu atar mısın? Hadi bir yirmi eşyan var ya. Bir yirmi eşya gelse on won'a direkt satarız bunu. Bakayım beş yarı on mislik ölümsüz falan filan. Bir tane deneyebiliyoruz herhalde. Efsun nesnesi şöyle aynen. Bari yirmi şeytan gelsin. Attığımız Efsun'a değsin. At bakayım aşkım. Yok. Tamam. Hayırlısı olsun. Arkadaşlar şimdi şurayı da, e, üç won'a mı? Aynen üç won'a şöyle artı dokuz, e, şey on dokuz emiş artı yedi anka emdirilmiş. iki tane de kötü ruh arkadaş bize çok fazla böyle itemler veriyor. Teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun. Ha, bu arada bizim kuşa beş won'a koyacağım. Gitmez muhtemelen de dörde satarız diye düşünüyorum. Şurası da kırk M. bir won kırk M gibi bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle bir zırh buldum. Artı sekiz, e, canavarlı zırh yansıtılmış. on beş won'a. Sadece canavarlı zırhın artı sekizi zaten kırk won falan yansıtması, yani kırk won. Ben bunu çok rahat otuz civarında satacağımı düşünüyorum. Çok güzel oldu. Biraz geç satılır fakat eninde sonunda satılır. Yani on beş won'dan çok yükseklere satarız bunu. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle üç tane kurmuş arkadaş ama ben bir tane alacağım. Çarımıza da kusursuz girmedi demeyiz en azından. on yedi won'a kusursuz, e, on x aldım. yirmiye pazara koyarız, satılır inşallah. <laughs> Sadece şurada şunu görmek için aldım biliyor musunuz? <laughs> Mesela yirmiye de biz pazara koyalım, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle iki altmış beşe bir tane on dokuz demiş kuşak aldım. Ben bunları çok rahat üç won'dan satıyorum. Şöyle var. Ha, bunlar çekilecek. Elbette çekilecek. Hatta şunu da alalım. yirmi beş hem de buradan karımız olur. üç won'a bir dünya satıyorum bunlardan. Şimdi biraz var ama bunlar yine çekilecek tabii. Aynı benim gibi düşünen insanlar tarafından. O yüzden hayırlı uğurlu olsun.
Yeni bir günden daha hepinize merhaba arkadaşlar. Ee, gün demeyeceğim, gece oldu. Bugün e, server birleşimleri var. Vardı yani daha doğrusu. Benim çarım şu an saat bir, ancak birde açıldı. Hiçbir şekilde ticaret yapamadım dünden bu yana kadar. Ee, şöyle bakayım, pazarımda on dokuz yirmi beş buçuk wonluk bir satış var. Bunu üzerime alayım. Şimdi bunu çevireceğim ama şu an gece saat bir, artık ne yakalarız, e, ne elde ederiz hiçbir fikrim yok. Ama bakalım yavaştan, e, bir şeyler toplamaya başlayalım. Arkadaşlar şöyle bir yerden başlayalım. E, iki yirmiye kuşak alacağım şimdi. Hatta şunu almadan arkadaşın pazarını beraber bir bulabilirsek bulalım. E, şu an yayındayım. Bakalım on beş M için bana K S atarlar mı atmazlar mı bilmiyorum. Şöyle pazarını bulduk. Ee, bakalım başka ne var. Şu iki yirmiliği çekelim. Efendime söyleyeyim şöyle on dokuz emiş. on dokuz, iki buçuk, iki buçuk. Bunlar da bayağı uygun. Bunları da ben üç ondan satıyorum biliyorsunuz. Tamam. Şuradan şöyle otuz. Şuradan şöyle bir won karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar valla şöyle fake'leri diye bir deneyeyim dedim. Ee, üç tanesini bir won yetmiş M'den aldım. üç tanesini hemen hemen iki, iki buçuğa falan satarız. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle iki tane altın kolye alıyorum. Artı dokuz, on kritik, on kritik. beş won alıyorum. sekiz won'a da biz satacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle üç, üç won'a şöyle on şimşek, on şeytan, beş E P absorbe, bin E P artı sekiz bir cennet bilezik aldım. beş won'a pazara koyacağım. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, yayındayız. Arkadaşımız geldi. Dedi ki bunu, e, bir saniye, bir saniye hemen alacağım, bir saniye. E, bir won borcu. Tamam, şunları açayım kanka. Arkadaş dedi ki buraya yüz yetmiş M verdim. Bunlardan dedi bir şeyler çıkarsa eyvallah kankam. Bunlardan dedi, e, bir şey çıkmazsa oyun sonu atıyorum. İtemlerimi de sana veriyorum dedi. Yani inşallah bir şey çıkmaz. <laughs> Şaka tabii arkadaşlar. Kesinlikle. Oo, on üç kuşak denendi. Geçerse yarı yarıya kırışırız. Bende de var bir tane. Bakayım. Güneş özütünü de veririz arkadaşlar. Şimdi asıl mesele burada kopuyor. Buradan bir alev, bir yumurta veyahut da bir pet kitabı sandığı, onun yanına yumurta. Efendime söyleyeyim. altmış sekiz ortalama bir zehir.
seksen iki ortalama bir orkide çan. yetmiş beş ortalama bir havalı çelik yay falan. Fazlasıyla kâra geçirecektir. Şöyle bakalım. Dehşetül vahşet bir açım. Leşül ziyan darma duman valla. Vallahi darma duman. Bakayım. Büyü çözme iyi. beş yüz K. dokuz ortalama. Şurada bayılma varmış. dört orta, on dört ortalama. Tersi olsa kırk bir. Azıcık parayı kurtar. on altı ortalama. on beş or- Bakayım bakayım. Battık arkadaşlar. Hemen şöyle soğutmadan, soğutmadan, soğutmadan. Soğutmadan. Bende de bir tane var. Geçerse atmalı kuşaklar iki otuz, e, bir on beş, bir on beş en azından, e, açığının birazını kapatırız. Hemen şöyle kombinasyon. Bununla bunu deneyeceğim. Nerede o kuşak? Şunu tak. Başaramadık abi. Hayırlısı olsun. Arkadaşa geçmiş olsun. Yarışmacı arkadaşlara başarılar. Arkadaşlar hayatımda bir ilk. Yani bu kadar donate. Bunları vermez diyor. Oha diyen var. Şöyle alayım. Hani gerçekten sağ olsun. Allah razı olsun. Şöyle çok güzel itemler verdi. Galiba oyunu bırakıyor. Oysa ki tanışıklığımız falan gerçekten yok. Sadece yayında mısın diye sordu oyundan. Ben de evet dedim. Ee, sana donate yapmak istiyorum dedi. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Hala koyuyor. Hani ben şimdi göstereyim de sonradan bu itemler nereden geldi, nasıl oldu şeyi falan olmasın. Hayatının rengi <laughs> ben yayın açıyorum. <laughs> Nakliye getir pet vereyim. Bu- Vallahi ilk defa bir oyun bırakan birisi bana denk geldi. İlk defa. Yani gerçekten çok teşekkür ediyorum. Umarım ge- eee, hani sebebi gerçekten değecek bir şeydir. Vallahi ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar şöyle e, simyaları da sökeceğim. Şansına ne çıkarsa dedi. Bir elmas bir safir e, peti varmış. Şöyle de bir kolye verdi. Yani çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ne diyeceğim bilemiyorum. E, çok sağ olsun. Eğer ileride bir gün tekrar başlarsa mutlaka yardımımız olacaktır.
Arkadaşlar inanın ne oluyor bilmiyorum. Şimdi şöyle göstereyim. Buradan görünür mü? Hiçbir yere çıkmadım. Şöyle mal sağlam. O Twitch'ten e, birkaç gündür yayınlarımıza geliyor. Ben de oyunu bırakıyorum. Yerinden kıpırdama dedi. Şöyle çok güzel katlık itemler falan verdi kendisi. Bilmiyorum hani bu arkadaşın sebebini bilmiyorum. Diğer arkadaşımızın zamanı pek yokmuş. Yani çok teşekkür ederim. Çok sağ olsun. Arkadaşlar şöyle dün e, aldığımız zırhı bugün satıyoruz. Ufak bir karıyla. Ama yabancıya gitmedi. Hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir bakayım nasıl görünüyor. Onun ne avradını. Bak çok iyisin. Çok iyisin. Güle güle kullansın. Arkadaşlar şimdi şöyle e, bir kask buldum. Ninja kaskı berserkerli. E, bu seviyede zaten ateş efsunu iş yapıyor. on beş ateşli on dört won'a çektim. Şöyle yani on ateşlisi falan on altı won. Ben de bunu on altı won'dan satacağım. Giderse iki won karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Selamun aleyküm arkadaşlar. Ee, şimdi dün e, bayağı bir donate aldık bildiğiniz üzere. Şimdi dünden bu yana pazarımızı dolu dolu doldurduk e, gece çıkmadan önce. Şimdi sizinle beraber ilk defa gireceğim. Yani neredeyse tam yirmi dört saat geçti. Ee, biraz geç girdim oyuna. Evde misafirlerimiz vardı. Tabii misafir olmadan ev olmaz. Ee, şöyle bakalım ne kadar satış yapmışız. doksan iki, e, doksan altı, doksan yedi won diyebilirim. Gerçekten bizim için inanılmaz, inanılmaz güzel bir satış. Ee, tabii arkadaşların desteği yani e, paha biçilemezdi benim için. Gerçekten ne diyeceğim hala bilemiyorum. Hala şok içerisindeyim. Dünden bu yana gerçekten hani olaylar nasıl böyle gelişti, e, nasıl bu şekilde oldu, neden ben <laughs> kendime çok sordum. Ee, ama Allah razı olsun arkadaşlar, demek ki kanı bize ısın, bize ısınmış, bizi sevmişler, e, destek olmak istemişler. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun, eksik olmasınlar. Ee, şöyle itemlerimi de pazara koydum. Ee, bu şekilde fiyatlandırmaları. Ee, eğer hani videoyu durdurup bakabilirsiniz. Sizin işinize yarayan, e, hoşunuza giden bir item olursa buradan yardımcı olmaya çalışırım. Ee, yardımcı olmakta da zevk duyarım. Şöyle göstereyim kısa kısa size itemlerimizi. Ee, bu küpelerimizin hepsi yirmi şeytanlı. Şimdi şu paramızı üstümüze alalım. İnşallah, e, Allah'ın izniyle güzel bir ticaret çevireceğiz.
Durum o zaman e, pazarları dolaşalım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir pazar buldum. E, on delici bin E P kolye e, bileziği şöyle dört won kırk M'den çektim. Hemen pazarının yanına geldim. E, şunu da dört kırk beşten çekeceğim. E, bayağı ucuz geldi bana. Şöyle beş kritik bin E P, bunu da bir won dokuz M'den çekeceğim. E, diğer itemlerine baktım. E, ederinde kurmuş diğer itemlerini. Fakat şu üçünü bayağı ucuza e, denk geldi yani. Yani şunu satışımız beş buçuk falan olacak. Buradan bir won. Şunu da muhtemelen beş buçuğa satarız. E, bunu da ikiye satarsak yaklaşık üç, üç buçuk won karımız var. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi yine şöyle bir çılgınlık yapacağım. E, yirmi eşyalı bütün abonos küpeleri üç M karını olsa bile çekeceğim. E, hatta neden çekeceğim? E, benim pazardakiler gitmiyor bunların yüzünden. Yani bu arkadaşlarınki öne düşüyor. Ki yirmi şeytan hakkı odur yani arkadaşlar. yirmi şeytanın hakkı üç won'dur. Şöyle bir bakalım kalmış mı? Şöyle iki seksen dokuzdan da çekelim. Başka başka başka. Bunları çekeceğim. Ee, benim pazarda zaten bayağı bir var. Bunlar satıldığı takdirde zaten aldıklarımızdan bayağı bir kar edeceğiz. Yaklaşık şöyle on on iki won gibi bir kar edeceğiz. Satıldıkları zaman üç doksan beşten de aldık derken. Ha, şu won'u da bozdurayım. Ee, en son şu arkadaşın pazarındakini de alayım. Hatta bunu da almaya gerek yok. Şunları tekrardan üçer won'dan atacağım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir kask buldum. Ee, şaman kaskı. Ee, bir tık geç satılır ama satılır. Önemli değil. Ee, şöyle on beş buçuğa aldım. Ee, bizim satacağımız fiyat şöyle düzleri. Dragon şapkası bildiğiniz üzere beceri karşı koyma olduğu için on beş buçuğa aldım. Ee, on yedi buçuktan sattığımız zaman iki won karımız var. Ee, hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi, e, şöyle hazır üzerimizde para varken, e, pazarımızda da item varken dedim ki borcu kapatırken hatırlıyorsunuz, e, otuz beş won borç almıştık bizim Hasan abiden. Şimdi onu veriyorum. E, böyle böylelikle bir Allah'ın kuluna borcumuz kalmadı çok şükür. E, sadece on bir won bir arkadaşımızdan almıştık. E, onun, e, oradan aldığımız itemler de satıldı. Onun parasını da vereceğiz. Ondan sonra çok şükür borcumuz yok. Artık kendi çarımıza item almaya, yavaş yavaş dizmeye başlayabiliriz. Oh iyi, üzerimden büyük kalktı. Arkadaşlar şimdi şöyle, e, yirmi şeytan, e, yirmi şeytan, on iki zeka, iki tane titan kalkan alıyorum on beşe. Satışı on sekiz on dokuz diye hesapladım. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şurayı, e, arkadaş oyunu bırakıyormuş. E, şey, serverlar arası geçiriyormuş. Normalde pazar fiyatları şuranın hemen hemen, e, yirmi iki yirmi üç won yapıyor. on altı won'a sağ olsun bize bıraktı. Buradan da güzel bir karımız var. Hayırlı uğurlu olsun.
Arkadaşlar şimdi şöyle otuz S T R on kritik bir kolye alacağım. on iki won'a, e, on dört won'a da biz satacağız. Hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar şimdi, e, en son üzerimizde parayı bitirdik. E, buraya iki won verdim. Yani sekiz tane çıkması kendini kurtarıyor. sekiz taneden fazla bizim karımıza. E, hiç toteme falan gerek yok. Şöyle bakacağım. dördü çıktı, yani yarısı çıktı bile. Şöyle beş, altı, yedi, çok güzel. sekiz. Bundan sonrası her biri bizim için yirmi beş M kar. Şöyle yirmi beş M. Hop. Şöyle elli M. Ee, inci toplayayım. Zaten şu an elli M kardayız. Bunların da edeceği kadar incileri toplayayım. Geliyorum. Arkadaşlar az önce şöyle sunucu değiştiren arkadaşımızdan aldığımız itemleri, e, otuz beş won'a satıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. E, arkadaş benim tanıdığım bir arkadaş. E, işimiz görülsün diye alıyor. Buradan kendisine teşekkür ediyorum. Güle güle satışları olsun. Bizim de buradan ufak çıtır bir karımız var. Şimdi şöyle arkadaşlar, kaldığımız yerden, e, Kızıl Alev'e devam ediyoruz. En son elli M karımız vardı. E, deneyememiştik. Şimdi incilerini falan aldım. E, biraz daha topladım. Şuraya iki won verdik incileri falan. E, yine sekiz tane kendi parasını kurtaracak. E, hatta altı tane, o elli M karı saymazsak. Oo, baya kötü geçti. altı tane kendi parasını kurtaracak. E, altı tanenin üstü bizim karımız. Şöyle bakalım, beş geldi. altıncı gelecek mi? Bu tur baya kötü yaktı ya. Şöyle bir tur kapatayım. Tam kapatırken altıncı geldi. Bundan sonrası bizim karımıza bakalım. Şöyle bir kar, iki kar, üç kar, dört kar, beş kar. Hop, şöyle altı, yedi kar. Baya güzel. Güzel, daha incilerimiz falan da kaldı. altı, yedi kar, e, bir buçuk won kar demek. Hayırlı uğurlu olsun. Hiç yoktan iyidir. E, boş durmadık. Bir buçuk won kastık diyelim. üç dakikada. Yeni bir günden daha hepinize merhaba arkadaşlar. E, hatırlarsınız dün en son pazarımızı ağzına kadar tıka basa doldurmuştuk. Bugün böyle girdiğimde yanlış görmüyorsunuz. E, <laughs> doksan yani yüz wonluk bir satışım var. Gerçekten bu benim için çok büyük, çok büyük bir rakam. E, çok büyük bir sayı. Ee, tabii ki gelen donate'lerden e, kaynaklanıyor. Fakat e, kendimiz de çaba gösteriyoruz. Piyasa altından item alıp piyasa üstüne satmaya çalışıyoruz. Bir şekilde çevirmeye çalışıyoruz. E, şöyle şimdi bu parayı üzerime alacağım. E, bu parayı güzel bir şekilde değerlendirmemi e, değerlendirmem gerekiyor. Çünkü artık bu çarımı dizmek istiyorum. E, art, e, ilk başta Razador, ondan sonra e, tabii hedefim Yohara. E, fakat bakalım e, ellerimizdeki imkanlar el verirse e, buna güzel bir mükemmel yakut takmak istiyorum. Hayatımda ilk defa bir mükemmel yakutum olacak eğer alabilirsem. Şimdi bu paramızı güzel bir şekilde değerlendirelim. E, bu videomuz buraya kadar olsun. Beni izlediyseniz, e, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı, e, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Çok teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.